Ve istiyorum. Hop, in. Tut.
Vatan Partisi 26 Kasım'da Ankara Arena Spor Salonu'nda yapacağı 11. Amiral Soner Polat Genel Kurultayı için hazırlıklarını tamamlamak üzere. Kurultayda sıra dışı bir müzikal gösterisi de olacak.
Ve kafa, uzat.
Bale eğitimcisi Günnur Bayburt'un hazırladığı gösteriyle Silivri duvarlarının yıkılmasıyla Türkiye'nin kaderinin nasıl değiştiği ve vermekte olduğu mücadele sahneye taşınacak.
O Silivri duvarlarının yıkılmasından itibaren o olayları da göstereceğiz inşallah. İşte onun dışında işçilerimizin şu andaki durumu, fabrika işçileri olsun, madenciler olsun, köylerimizin olsun, onların şu anda tabii birçok yerlerin kapanması, işte traktörlerine benzin bulamamaları gibi sorunları da dansla dile getiriyoruz. Ayrıca ülkenin gençliğinin çok önemli sorunları var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi terör, işsizlik, sonra işte LGBT tehlikesi var. Bir de uyuşturucu tehlikesi var ve bunları da vurguladık hazırladığımız eserlerde. Bir de tabii ki bu Türk askeriyle PKK'nın savaşında izleyeceksiniz. Ve sınır ötesi harekatları da izleyeceksiniz. Bunlar işte Fırat Kalkanı Harekatı.
Bayburt Büyük Kurultay'a hazırlık sürecini ve seyirciyi bekleyen sanat gösterisini Ulusal Kanal'a anlattı. Türkiye'nin mücadelesinin yansıyacağı görkemli hazırlıkta gençler ön sırada yer aldı.
Ve kafa, uzat.